iki B arazisi alınır mı, satılır mı? Evet, alınır da satılır da. Ama burada senetti, sepetti, bu tarz yok tapusu yarın çıkacak, bir sene sonra çıkacak, gel ben sana burayı sözleşmeyle vereyim. Ama uzaktır. Ha, cebinde çok param vardır, böyle bir risk alacaktırsın. Amenna, ama tapusuz hiçbir yere girme. Devlet orman vasfını yitirmiş bu arazileri gerek orayı daha önceden kullanan, sahiplenen, yani bir şekilde kayıtlarda da e, evet Ahmet'in, Mehmet'in burası dendiği zaman tapular çıktığı vakit onlara satışını yapar. Bunun dışında da bazı hayalperestler burası benim, iki B orman vasfını yitirmiş, tapuları bugün çıkacak, yarın çıkacak, işte burası on milyon yapıyor ama ben sana burayı bir milyona veririm derler. Evet, baktığın zaman orası gerçekten tapulu olsa on milyon değil on beş milyon da yapar. Böyle bir yere de girmiyoruz. Şimdi iki B arazilerinin tapuları çıkmışsa şahıslara tapuları verilir. Eğer orada kullanan, kullanan veya oranın herhangi bir hak sahibi yoksa devlet bunları satışa çıkartır. Yani tapusuz bir yeri ben önermiyorum. Tabii ki orman vasfını yitirmiş olabilir ama tapusu çıktıysa gidersin o tapuyu sen devralabilirsin veya o, da, o tapuyu sana devredebilirler doğrudan. Ama onun dışında ben tapuyu bir sene sonra alacağım, işte elimde pırasa yaprağı bir sözleşmemiz var. Ben bununla bir sene sonra tapumu alacağım. Vallahi hangi mahkemeye çıkarsan çık, sana önce tapunu soracaklar. Oradaki yok ben buraya aldım, bu sözleşmeyi yaptım, bir bardak su iç. Yani onun için bu iki B arazilerine bakış açım, eğer ki tapusu varsa tabii ki alınır, satılır. Hiçbir riski yok. Ama tapusu yoksa ben sonradan alacağım diyorsan orada uzak dur. Ben uzak dururum. Yani sen riski çok seviyordursun. Yani on beş milyonluk yeri alıyorsun bir milyona. Yapacak bir şey yok. Evet, senin bu konuyla ilgili bilgin, tecrüben yorumlarda yazarsan orada da tartışabiliriz. Yani bu bilgiyi de bir başkalarıyla paylaşırsan aramıza yeni aile üyelerini katmış olursun. En azından bu bilgiden de istifade etmiş olurlar. Sevgiyle kal, Allah'a emanet ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.